<laughs> Saman makinesi.
Vay canına. Yani orada iyi iş başardık değil mi?
<laughs> Evet, başardık. Büyük annenin evi, büyük annenin evi,
Büyük annemin evi, büyük annemin evi, büyük annemin evi, büyük annemin evi, büyük annemin evi.
Vay canına.
<laughs> Şey, en azından burası pek değişmemiş.
Tıpkı evimiz gibi.
Burada mı yaşayacağız baba?
Planımız bu. Ne diyorsunuz?
Mükemmel.
Merhaba anne, biz geldik. Anne. Hayır!
Geç kaldınız. Cezası ölebilirdi ve şimdi bana sarılın. Gelin bakayım buraya.
Büyük anne çok
Anne.
Ben seni kaybettiğimizi sandım.
çılgıncaydı.
Çok komiksin söylemeliyim.
Evinize hoş geldiniz.